Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies oynayacağız. Evet, bir önceki bölümden dolayı biraz şey yapmış olabilirim ama Plants vs Zombies'i de çok seviyorum. O yüzden yeniden oynamaya karar verdim. Yeniden oynayacağım. Bir de araba sesleri gelebilir, kusura bakmayın yani. Bu yanlış yere girdik arkadaşlar. Buraya girecektik. Adventure'da level 9'daydık, deniyoruz. İnşallah olur ve boss fight'e geliriz. İnşallah. Şu kaktüsün ben bir işe yaradığını görmüştüm o. Şu ekran şu tarafa alacağım. Zaten sis olacak yani etraf. Bu, bu, bu.
Tabii şey kolay mı?
Bu, bu. 125'lik. Ha dur, şundan almadık. Şuna da mı acaba? Ha o. Ha bu böyle oynayabiliriz işte.
Tabii kolaydır. O senin annen de.
Şöyle önleri şunlardan dizeceğim. Bunları da şunu arkaya dizeceğim. Şunu koyacağım ekrana. Şöyle.
Biliyorlar ya. Tabii o onların hepsi tamam. Hadi ben bakayım kendi parasından size gelmez sonra da kendi paranı da uçtu. Kağıdına bak yani. Kesin olsun. Bu annem de
Şeylerde de varsa ha.
onları.
Şundan.
Hiç.
Şuralara da şey şunlardan düşeceğim.
Ne derdim yapardı. Sanki onların onların da kötü.
Gerçi şunları da onlardan düşürebilirim.
Mesela ya git onların yerine gidersen oğlum. Yaşamadı da.
Hı.
Gene yapmadı. Tabii bizim beğenmedi gitti kocaya. Gencecik 30 yaşında gitti gene de adam.
Burası biraz kolay ama sonra belki zorlaşabilir biraz. Bunlar da yok olabilir muhtemel.
Yaranılmıyor adam.
Şuraları da biraz düşeceğim tabii. Oraları ihmal etmeyeyim mi? İhmal edince sonra kötü oluyor.
Öyle. Öyle. O şeylerde çok da bunların bakarsan veriyor onlar. Sordum biliyor bunlar kavgadan onları yüzlerine
Bir de şuradakilerin şey mi yoksa? Evet. Şuradan ikinci sunflower'ımızı alalım.
beyana vermediler, çevkular.
Sunflower diyeceğim ben. Buradan da şunu şurada koyalım.
Onlar hepsi birbirine bakıyor.
Şunu şuraya.
Ne oluyor? Ya.
Harika sunflower. Ha gitti o.
Evet, aynen aynen. Hiçbir şey eksik, ne oyuncu eksik ne oyuncu kaldı.
Ha, kunisi gözüküyor. Bunu şuradan hemen dıpıtabiliriz.
Tabii o vergileri için vergi
Şimdilik bir tane şuraya sunflower koyalım. Buraya da şundan koyalım.
Tabii.
Bu arada gitgide zorlanabilir. Benden söylemesi yani arkadaşlar.
Söylersin bize arkadan sonradan bize böyle özellikle.
Şöyle şuraya. Bu arada denizden de gelebilirler ha. Böyle bir şeyler mi koysaydık?
Evet.
Hı.
Evet. Hı.
Ha, bu evet.
İyi maşallah. İyi.
Şunlardan gelirse sevineceğim. Peace Shutter'lardan. Ne bileyim onlardan. Şunu aslında şuraya koyabiliriz. Evet.
Dertler ağır güzel etti.
Şunu şöyle koyup şundan da bir tane şöyle şuraya alabiliriz. Evet.
Herkese selam de Betül'e, Şükran'a, kardeşine, Nuriye'ye, hepsinize, hepsinizi öptüm. Hadi bakalım.
Şundan da bir tane şöyle.
Hayat bye.
Heh, şunları alalım.
Evet.
Dur ya da şunu şöyle.
Oldu, hadi görüşürüz.
Ha, şunu şöyle koyalım. Hı, şunu. Şunu da şöyle. Evet. Şunu şöyle alalım. Bu arada anneannem içeride. Anneanne YouTube'da yayın başlattım.
Anneanne. Ben su çöpe atayım teyze.
Tamam. Anneanne bu arada YouTube başlattım. Bana seslenirsin haber ver.
Tamam oldu.
Anneannemi de severim ben. Anneannem geldi de pazartesi günü. Yani dedim ki YouTube yayını başlatayım bari de. Canım sıkıldı bir an.
Şunu şuraya döşememiş miydim ben? Evet. Kesin metalli bir adam geliyor. Evet. Hissediyorum çünkü metal sesleri geliyor. Bak şu metal. İnşallah şundakini öldürmez. Öldürmesi zaten, öldürme. Bir dakika. Hı. Ne yapacağız? Ne öldürecek? Şunu bari şey yaparız. Yine mi ondan? Hayır, ondan gelmişti. Yandık. Burası boşaldı. Eyvah, ne yapacağız? Şuradaki sunflower'ları toplayıp şu anlara hemen bir destek yapmamız lazım. Hemen.
Sen annene çok teşekkür ederim oğlum.
Anneanne dur, geliyorum. Bir dakika.
O mavi poşetler.
Dur ben göstereyim anneanne. Dur bir dakika. Şunu şöyle. Geldim. Geldim anneanneciğim. Geldim arkadaşlar. Hava biraz sıcak olduğundan dolayı biraz atletle dolaşıyorum.
Şu üçünden aynı anda geliyormuş arkadaşlar. Evet. Bu arada ben YouTube'dayım yani istediğin gibi istiyorsan soru sorabilirsin yani. Rahatsız olmuyorum. Ya. Keşke şu walnutlardan da alsaydım. Evet, walnutlardan almam şart. Birazcık walnut. Şöyle şu büyükten koyacağım. Koyalım. Ne onu nasıl gidiyorsunuz? O ya. Hadi hakiki bir şey yap. Ya, şu. Hayır. Gidemezsin. Hayır. Bu adımı attık ki bile. Evet, walnutlar şunlar şunlar almak şart. Sunflower ve şeyden de almak şart yani. Bence de. Bence de almak. Merhaba arkadaşlar. Küçük bir reklam alanımız vardı da. Evet arkadaşlar, yeniden geldik. Şu walnutlardan almak bir kere şart. Küçüklerden de alalım ki şu şey yapamasın bir de şu. Bak bu şeyde duruyormuş. Magnet shroom. Bir dakika, magnet shroom mu? Bu ne? Dur bir dakika, ben alma şu plantlardan. Aa, buymuş.
O zaman bunu engelleyecek bir şey bulduk. Tamam bu. Olur. Ondan sonra başka şu vardı. Şu vardı. Şu hele bu. Bu ve bu da önemli. Tamam oldu yani. Oldu. Ha şeyi almayı unuttuk dur. Bir şey eleyeceğiz oradan. Şunu eleyelim. Ve şunu alalım. Evet bu takım bence uyabilir belki. Ben şu 50'lerden bir başlayacağım. Keşke Peach Shuttle'lar bu kadar pahalı olmasaydı. Yarı fiyatına olsaydı 50. Çünkü 50 fiyatına değer yani bir şey.
Kaç liraydı sen?
Yo yo şey yıldız gücü ihtiyacım var da oyunda. Yıldız gücü diye bir şey. Yani yıldız gücü dediğim şuradaki yani şey olanlardan. Tam da ihtiyacım olan şey. Hadi aa. Yok ettik onu. Neyse şuradakine gideriz artık. Arkadaşlar bu oyun şu an çok kötü gidiyor diye.
Evet.
Ha.
Benimki yapıyorum öbür tarafta, tamam mı oğlum?
Tamam anneanne. Evet arkadaşlar şu an anneannem ütü yapıyor ve biz bir... Hayır. Dur ben de yeniden başlayacağım. Çünkü yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu evet. Bugün Plants vs Zombies oynuyorduk zaten. Ne açıklıyorum ya. Yüzden alıyorum. Sıfırlardan, 25'ten, bundan, bundan. Ne desem? Yok onu. Ha, bunu edeceğim zaten burada bu aynı verebiliyordu yani. Şundan suya belki koyabilirim. Şu. Bir de şu. Şunu eleyeceğim. Onun yerine şunu koyacağım. Ya da şunu mu elesek acaba? Dur bir dakika kafam karıştı. Niye diyeceğimi şaşırdım. İlk önce bunu alalım. Ay şunu da alalım. Hatta bunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım özellikle.
Şu acı biberden alalım ya da bir dakika. Şundan, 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 kalkanlıdan. Dur bir dakika. İhtiyaçlarımız olanları en ön sıraya dizeceğim. İhtiyaç, ihtiyaç, ihtiyaç. Belki buna ihtiyaç yoktur. Ama şu ışıklıya ihtiyaç var belki. Şunu da. Sonra acı biberi alırız. Yok ya da şunu alayım. Evet, acı biber. Sonra şu. Hatta buna evet, bu da zaten ikisi de aynı yani. İkisi de aynı şeyi yapabiliyor yani. Onları da koruyor. Ondan sonra defense yani saldırı olanları şu şu. Bir de şey almayı unuttuk. Dur şunu eleyelim. Şu şu. Bir de şu. Bence bu oldu. Bu oldu, evet, bu oldu. Bunlara şunlardan koyacağım. Pardon. Şunu koyacağım şöyle. Var ya, onları bunlardan koyacağım. Ondan sonra bunları şunlardan biriktirip yani şundan biriktirip sonra şu ya da şuraları şunlardan dizeceğim sonra bunlarla işim bittiğinde. Gerçi bunlar level part 2'de şu denizden geliyorlar. Ben denize de düşeceğim onları. Yerde gelirler. Pardon, şöyle düzelttim. Şundan alayım mı? Evet, alayım bence. Zaten şu ikisi de çok işe yarıyor. Yani ben bunları da şöyle taşıyıp ya da şunlarla şimdi onları kaldırıp bunun yerine şunlardan 125'li olanlardan. Aa, oradaymış ya ben de. Ha, son anda yemeden kurtulduk işte orada.
Hı. Ha, tamam, biraz açtı bu yolu. Oradakiler onu idare etti. O sırada biz de şu sıraya şunu sırayla şunu sadece gitmesi lazım. Ha. O be sonunda anasını bitirdi. Geliyorlar. Çok sesler geliyor. Hakkını helal et dostum. Hakkını helal et. Hı. Buraya hiç güç vermedik ya. Canım çok sıkıldı bunu duyunca. Oo, bunlar çok geliyor ama. Ben bunları yetişemem ki. Hocam hile var ya. Hakikaten hile var hocam ya. Yazık yazık bana hakikaten.
Hayır. Yapma bunu, yapma bunu. Yaptı. Ay yapma. İşte. Uf, yapmasaydı ya. Bak buradaki şeyimiz gitti. Aşk olsun sana. Aha geliyor, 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 geliyor. Allah billahi geliyor. Hayır onu yeme, onu yeme, onu yeme, onu yeme, onu yeme. Onları yeme işte ya. Onlar için kaç para veriliyor? Haberin var ya, kaç yıldız gücü veriliyor? Haberin var mı senin? Onlar için, onlar için diyorum. Daha çok şey yapacağız ki biz. Pardon dostum. Bölüyorum lafını ama bunu ya pardon. Ama onu yeme, yeme, yemezsen bak sana. İtirazcı. Fakat itirazcı. Kardeşim nasıl ilerliyordu? Kıralım şunu için de bari. Cidden şuralara şuralara yapmamız lazım. Vallahi billahi biz bittik. Ya bu ne ya?
Ama bunlar yazık ama. O ayçiçeğini şey yaptırdım. Eğer vurulma, vurulma, vurulma işte. Patlatıcı bir şeyimiz olsaydı da şunu patlatırdık. Eyvah, arabamız yok, arabamız yok, arabamız yok, arabamız yok. Şimdi de şöyle alalım, şimdi şöyle. Şey, hayır hayır, onu yeme, onu yeme, onu yeme, onu yeme işte, onu yeme. Bu level çok zor ya. Bizim bir taktik düşünmemiz lazım. Bari reklam geçene kadar taktik düşünelim arkadaşlar. Böyle olmayacak çünkü bu. Bir şey buldum, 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 bir şey buldum, bir şey buldum. Bir şey buldum ama dur, bunu oynatmayacağım tabii ki de. Heh. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum bak. Şu şeyden alacağız. Bundan alacağız. Bundan alacağız. Zaten önemli olanları buraya sayıyorum. Ondan sonra şu nilüferimiz vardı. Onlardan alacağız. Ya da şu patlayıcı bombdan alalım. Bir de şundan alalım. Nasıl olsa şu şundan geçemiyor. Şu evet. Şu şundan geçemiyor. Zaten şey cactus and blower diyor. Hı hı. Yani Trumper'lardan alalım. Hadi bir de yazın olsun zaten. Bir de evet bundan. Bir de şundan. Ayçiçeği almadık dur. Ayçiçeğini şuna değiştireceğim evet. Acaba ikinci ayçiçeği almaya gerek var mı düşüneyim bir. Bence var. Şunları yeniden belirleyelim. Şu iki ayçiçeğini alayım. Şunu alayım. İşte böyle. Tam oldu. Tam oldu bence. Önce bir 50 harcıyorum. Hakkımı helal ettim hadi. Şu an zombiler gelmiyor. Patlatıcı. Aa, patlatıcıyı aldık ya. Doğru. Şuraların hepsini patlatıcı koyduk mu kim bilir ne yaparlar. Yani bir şey gelsin.
Arkadaşlar, bizim bu zombilere de taktik bulmamız lazım. Çünkü bu zombilere kalkanları bile koyduğumuzda bir türlü bir şey işe yaramıyor yani. Nereden oradan geldiğinizi tahmin etmemiştim. Ya hayır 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 hayır. Ya arkadaşlar, bugün de bu kadarmış. Yapamadık, başaramadık ama olsun yani. Diğer seferde de deneyebiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize